Dedikodu yapmayı sever misin?
Dürüst ol.
Severim. Gıybet deriz ona. Yes.
Çıplak uyumayı sever misiniz?
Yeah.
İlk date'i ve o heyecanı sever misiniz?
Ha.
Uzun zaman mı oldu?
<laughs> Bayağı uzun zaman oldu. Aynen şöyle bir dakika. Hatırlamam lazım.
Tamam ama yine de sevilir ya.
Sevmem ya. Ben sevmem.
Yine de sevilir.
Küfür etmeyi sever misiniz?
Sen de seversin.
Evet. <laughs> Sadece bir
Arabesk sever misiniz?
Seviyor değil mi?
müzik olarak
Evet.
Seviyor değil mi? Tamam.
En sevdiğin arabesk şarkı ne?
Müslüm Gürses olabilir.
Ama şarkı söyle.
Söyleyeyim mi gerçekten? Hmm, güzel şey.
İltifat almayı sever misiniz?
Çok seviyor. <laughs> Çok seviyor. Ben sevmem.
O da çok seviyor.
Ya ben sevmiyorum.
Ya yalan söylüyorsun ya.
Yok, gerçekten sevmiyorum. Yani almasını bir kabul etmesini bilmiyorum.
Twitter'da fake hesabınız varsa fake tweet atmayı sever misiniz? Ya da
Yok.
Yok.
böyle bir şey yapmak ister misiniz?
Hiç fake hesabım var.
Ben de hiç düşünmedim böyle bir şey.
Sen de kesin vardır.
Vallahi billahi yok.
Ya.
Yemin ederim yok.
Yeni jenerasyon var değil mi?
Instagram bir tane var ama Twitter'da öyle.
Aa!
Kıskançlığı sever misiniz?
Hayır. Oh God.
Kıskanmayı mı kıskanılmayı mı?
Her şeyi seviyorsun <laughs> sen.
Kıskanmayı.
Kıskanmayı.
Seversin. Oh my God.
Severim.
Sosyal medyada kendi ismini aratıp hakkında konuşulanlara bakmayı sever misin?
Hayır.
Abur cubur yemeyi sever misin?
<gasps> Çok severim.
Ben sevmem.
Birilerinden bir şey araklamayı sever misiniz?
Hmm. Yok be.
Bomba soru geliyor. Partner olmayı seviyor musunuz? <laughs> Evet.
Biz ikimiz mi? Hmm.
Kaçıncı bölümdeyiz?
5.
Evet, benim de bu.
Ya beni niye taklit ediyorsun?
Yok, çünkü gerçekten benim bu.
Yalan söyleme.
Bunu yaratan kişi benim.
Evet de yarattın diye sorumun cevabını çalamazsın.
Bunu yaratan kişi benim. Bu. Kesin bu.
Okey. Hı hı hı.
Kesin bu.